Ne haber arkadaşlar? Bugün size Minecraft videosu çekeceğim. E, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Koşuyorum. Sizi seviyorum. E, bir tane yorumda şey demiştim. Minecraft videosu da var demiştim. Ve e, e, düşündüm bir yapayım mı diye. E, yalan söylemiş olmayayım diye bir yapayım dedim. Odan kırayım odun. Ölünce video biter. Kolay mı da o yüzden ölebilirim. E, hardcore'da başlar başlamaz. Hayır, kıramıyorum. Tahta tahta harcayacağıma toprak harcayayım. Siz de bence böyle yapın. Boşuna tahta harcamayın. İnşallah bunu yemem. Heh, on dokuz tane oldu. altı tane. Koyun. Şimdi sizi döveceğiz. Al al al. Al. Diğer koyun neredeydi? Diğer koyun nerede? Göremiyorum. Ha, şurada. El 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 el. Gel buraya.
Kuzey bunu YouTube'a mı ekledin?
Hı. Kardeşim bir şey dedi de ona cevap verdim. Şundan altı tane daha kırayım, o kadar yeter. Evet. altı tane ağaç kırın, tam altmış dört tane olsun. Bunu dört tane daha kıracağım. Bu ağaç da yetmiyormuş. Çok güzelim. Tamam. Tam yetti yani. Boş ver. on yedi alayım.
A'ya basayım. Tane crafting table yapayım. Başka sandık bulayım. Ha, crafting table yapayım. Şimdi para saçayım mı? Şimdi paraların hepsini topluyorum. Bu yatmışlar. Koyun varmış. Ben nasıl görmedim koyunu? Hmm, yemek lazım. Ölmekten daha önce video bitebilir bu arada, söyleyeyim. Ama oy, lama mı? Ya lama burada ne yapıyor? Senin çölde olman gerekiyor. Ya bölemedi. İçinden hiçbir şey çıkmadı. Yaşıyorum. Aa, o ne olmuş buraya? Ha, açmıyor. Damazcık. Gel buraya. Mouse çok hızlı olduğu için zor ekranı döndürüyorum. Hmm, hmm, hmm. Öldü domuzcuk. Şimdi şöyle. Acilen bir tane daha koyun lazım bana. Acilen. Aa, küçükmüş o lama. Ya lama burada ne yapıyor ya? Karnım acıkmaya başladı sanıyorum. İkinci bölümde gelecek.
Kum ben nasıl çok yavaş kırıyorum onu hiç anlayamadım. Oh koş. Koş. Şimdi beyaz koyun benim için daha önemli. Sonra sonra onu öldürürüm. O kaçmıyor. Gri bu herhalde. Ya. He, hangi ağaç bu ya? Meşe ağacıymış. Lazım olur. Kırayım. Aa, dur. Dur onu kırmayayım. Üstüne çıkarım. Yok, kaç tane oldu? Sekiz. On üç. Son üç tane daha bulayım. Sonra ev yapmam. Kayık yapmam gerekiyor benim. Ağacı tamamen bitireyim bari. Orada boş boş duruyor. yirmi olsun bari. Hayır hayır. Dur, dur. Crafting'e koy. Ay. İki saniye. Bir, iki. Yatak alayım.
Tahta kılıç bir tane. Kazma bir tane. Kayık. Kayık nasıl yapılıyordu ya? Unuttum ben. Ya saçma sapan bir şey yazmışım. Ha böyleymiş. Ben nasıl söylüyorum? Şöyle şöyle. Hı. Hmm, hızlıca öleceğim. Şurada. Çünkü beni riske atmak istemiyorum. Başladığım yerde idare eder yani. Çok rahat kırdım. Şuraya koyayım. Ana yatağa <laughs> koymuşum. Bildim. Bilmem. Ne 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 ne. Boşluğa basarsan çıkıyor. Hmm. Başlar başlamaz tekneye bindim. Alak. Şurada güzel taş bulurum. Oraya gideceğim ben. Buna hızlanmak var. Şurada ineyim. Tek tekne kırılmıyor. Ha kırdım. Tekneyi elle kırmak çok zor. Ya ham bakır gördüm. Bakırla bir şey yapılmıyor. Dur kazma alayım. Kırabiliyor muyum? Yok. Biraz taş kırayım. Bunları alacağım hemen. Bu kadar. F diyeyim. Crafting'im vardı. Şuraya koyayım. Üç.
Çubuğu çok rahat yaparım. Az sana çubuk. altmış dört yeter mi? Tamam, şöyle yerleştir. Hmm, bir tane bundan alayım. Bundan alayım. Yok, boşver alıyorum. Tahta kılıçla değiştireyim. Bunu şuraya atayım. Bunu şuraya atayım. Tamam. E, bakır almayın boşuna, saçma sapan şeyler yapılıyor. Kemer tahtayla da şey yapabiliyorsun. Ocakta pişirebiliyorsun. Taş kazma yapmam iyi olmuş. Altın kazma ben e, altın hiçbir alet yapmayın. Altın aletler çok güçsüz. Nerede? Ha, şurada. E, bakırı da alasım geldi, alayım. Almak istiyor canım bazen ama gereksiz bir şey. Şimdi şu taşları kıracağım ben. Taş bana lazım çünkü. Kömür var şurada. Tekrar kazma yaparım diye. İki de öldü, çok kolay öldü. Hmm, mağara var, ineyim mi? Ya, mağaranın içinde toprak mı olur? Tek bir kömür için mi kazdım? Çok güzel gözüküyor, yüzden alıyorum.
Şanslıyım bayağı. Size gizli bir şey öğreteceğim bu videoda. Birazdan. İnek. Al sana, al sana. Karnım acıkmış, görmedim. Zırh yapabiliyor muyum? Şöyle. Gel zırh. Bende daha üç tane varmış. Şunu yaparım ben. Evet. Ha. Diğeri elimde çok kötü gözüktü. İyi. O zaman elime alayım. Ya ben nasıl yanlışlıkla E'ye bastım? Dördüncü level oldum. Bu videoyu sekizinci levelde bitirelim. Yedinci levele gelince özel şey öğreteceğim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Cansınız. Ya ne? Ne oluyor be? Sakın inekçik oraya gidersen böyle ölürsün işte. Ee, şurada. Oy, ne oldu be? Ay creeper. Su var, patlayamaz ki. O demir. Kırabilir miyim? Oha. İki tane görmüştüm ben sanki. Bir taneymiş. Boşver. Demir demir değil midir? Bir tanesi bir tane. Çok yavaş gidiyorum size. Korkutmaya başladılar. Ya, Minecraft'ın en korkunç yeri madenler bence. Şuradan oraya atlayacağım. Ya zaten yol varmış. Ben de sanki yol gibi bir şey gördüm dedim. Ya her yerde kömür var. Hmm, hmm, hmm.
Ay. Burada sadece öyle bir şey koyduysun. Neden koydunuz? Burada bir şey yokmuş. Bakır, ham bakır yani. Gereksiz bir şey. He, ham bakır havuzuna atlayacağım. Sanki havuz. Bu böyle merdiven yapmışım, farkında değilim. Şimdi ben tekneye binip gideceğim. Şunu şöyle koyayım. Bindim. Tamam. Hmm, hmm. Güzel yer bulmam lazım. Kumun üstünde olmasın zaten. Ağaç olmaz. Güzel bir yer lazım. Yani otlak. Yani bugünlük bu kadar yeter. İkinci videoyu da çekeceğim. Birazdan like atmayı unutmayın.